Evet arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle beraber Smīlïng x Cørp oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyunu bilenler bilir, bilmeyenler için hemen kısaca anlatayım. Oyunda bir tane patron var. Patron adamları hipnoz ederek zorla çalıştırıyor. Böyle herhalde. <laughs> Ee, biz de işte çalışırken bizim bilgisayarın şarjı bitiyor ve biz kurtuluyoruz bu etkiden ve amacımız kaçmak. Bu kadar. Bütün yani mükemmel hikaye bu. Evet. Hemen başlayabiliriz. O ne ya? Ofis üretim kolonisi. Ofis diyeceğim ben herhalde.
Ney?
Ofis ya ofis.
He.
Zorluk hangisi?
E zorluk bu. E, zorluğa bas bakayım.
Hayır bastım ya.
Ha, kolay. Normal çok zor.
Normal olsun. Siz sığdırabilir, hızlı koşar. Sizi görmesi önlemek için perdeleri kullanın. Tamam. Normal iyi işte. Sis gerek yok. Kalite. Yani kaliteli olacak. Üf üf. Hemen başlayabiliriz değil mi Yaz?
E, iki kişi vardı değil mi bu oyunda?
Bilmiyorum.
Bir kişi.
Sekreter vardı.
Zaten biliyorum iki bir kişi küçük birisi büyüktü.
İşte size bahsettim, burada olay oluyor. Yani o, eskiden ben bunu izlemiştim ama çok hatırlamıyorum şu an. Evet. Bir şey bilgisayarı kapattı, neler olduğu oluyor bilmiyorum. Şimdi hatırladım. Patron benden sunuculara yeni bir program yüklememi istemişti. Vay canına, öyle mi istemiş? O program bizi hipnoz etti. Suç senin yani.
E ya ama bu farklılık var. Aa çoktu.
Hani bu program yok etmeye çalışacağım ve stüdyodan kaçacağım. Hani şu an yılbaşı güncellemesi var ya.
Hı.
O yüzden.
Birinci gün.
Perdeleri kapatıp görünmemeye çalışmalıyım. Al kapattım. Bir bozuk para bulabilseydim kahve alabilirdim. Bana ne? Ha bir dakika, şeydi ama hatırladım hatırladım. O ne?
An ne?
Tavuk gibi koşuyor.
Gör ben göremedim. <laughs> Galiba tavuk olmuş.
Evet. Şunlara bakmamız gerekiyordu, hatırlayayım. Evet, evet bakmamız gerekiyor.
Evet ve bakmamız lazımdı.
Ezan da okunuyor. Özür dilerim abim. Otur şuraya. Aha bıraktı peşimize. Şimdi şuralara bakalım. Aç. Aç. Hiçbir şey yok. Ya oturma. Aç. Bir şey yoktur bu.
Evet.
Aha var. Pil var.
Pil.
Şu asansörü bir çalıştırayım. Gelsin asansör. Şuradan kaçamıyor muyum?
Yok.
Stüdyodan çıkış kapısı. Önce sunuculara virüs bulaştırmam gerekiyor. Tamam. Oğlum ne yavaş asansörü, gelsene ya.
Abim düşünsene bir anda yukarıdan adam çıkıyormuş.
Ben çıkabilir. Ben bunu alabilir, alabilirim ya büyük ihtimalle.
Şu an paket alabiliyoruz.
Abim durak geldi.
Aha. İşte yılbaşı güncellemesi var ya, o yüzden ağaç var. Bu şirket dünya değişecek yeni program, tamam. Hmm, bir kart gerekiyormuş.
Gel.
Şunu herhalde böyle.
Aa, aa bravo.
Ha. Ne yapıyorsun?
Aa, aa, şimdi hatırladım bu.
O ne? O ne? Heykelim var orada.
Bu mini adamı hatırladım ama çok bilmiyorum.
Patron dışarıda.
Ya. Abi adamı tanıyorum ama parfüm attığımı şey yapmasını hiç hatırlamıyorum yani. Tamam ha, a, abla anladık. Ya bu ne?
Tavuk koş, tavuk koş.
Etrafımızı çarptılar.
Kaç, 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 geliyor mu? Geliyor, tavuk koşuyor.
<laughs>
Abi sen nasıl patronsun? Arkada geliyor mu?
Geliyor.
Tamam, kaç, kaç, kaç. O ne? Para var burada.
K, K ile para.
Ha, burada bozuk.
Kahve makinesi.
O kahve gibi kokuyor. O kahveyi istiyorum. Kahve mi istiyor? Ana işe yaradı. Patron gelmeden önce saklanmalıyım. Burada bizi görmüyordu, ben böyle biliyorum.
Ama bakarsak ölüyor, böyle gidiyorduk.
Kıtı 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 kıtı. Ha. Kıtı kıtı kıtı. Patron ben çalışıyorum. Kıtı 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 çık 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 çık. Ha, çalışıyorum. Hı, aynen aynen. Aynen patron çalışıyorum. Ha, ha burada da madene para varmış.
Ya abim oraya bakmadık mı yoksa çoğalan para mı bu masa bu?
Hayır, daha fazla para vardır. Bir tane para yoktur.
Ha.
Patron ne yapıyorsun? Uyudum patron.
Duydu galiba. Ya o ya bizi abim zorla bizi şey yapmış.
Geliyor. Aa, alt kat var. O ne?
Aa,
Gelmiyor değil mi? O ne?
zorla orada bekliyor ya.
Korktu. Gördün mü? Korktu. Çok komik. Koko nasıl da gülüyor, görüyor musun?
Evet.
Ama buraya bilmiyorum değiştirmişler. Burada neden heykeli var adamın?
Ve çok değişmiş yani. Çok değiştirmiş. Ya nerede? Yahu.
Ya tavuk kuşu geliyor.
Ya abi geliyor.
Canım sekreterim yapma.
Abi nasıl ses çıkarıyorsun ya sen asla e, şarkıcı olamazsın yani.
Geliyor geliyor geliyor. Yaz. Ne alaka şu an şarkıcı?
Alo lo lo diyor ya.
Ben hemen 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 şu bilgisayarlara otursam yaramaz mı? Yarar yarar. İnanır. İnandı bile.
Yani
Git. Ee, kasa şifresi otuz beş sıfır beş. Aklına tut.
otuz beş sıfır beş.
Kaç. Şuraya girmem lazım. Şuraya da anahtar yok. Geliyor. Ben hiç yakalanmadık değil mi?
Evet.
Ya nasıl gördü ya? Nereden gördü?
Gelmez ya.
Eyvah geliyor.
<laughs> Kapı açılmış.
<laughs> Yani yani birazcık çok kaliteli ya. Çok kaliteli.
Burası cehennem, asla kaçamayacağım. Kaçacağız, sen merak etme de. Her yerde para var ya. Ha, bu da bu yapımcının yaptığı farklı bir oyun. Saatli radyo mu? Bunu bilmiyorum. Bunu da oynarız.
Evet.
Ya yeter tavuk kuşu ya.
Nasıl? Yani artık bıktık.
Hemen şimdi. Aç kapıyı. Geç şuradan da.
Abim
Oturamıyorum. Tamam gitti. Şş, kasanın şifresi neydi? otuz beş sıfır beş.
ha,
Sıfırla.
otuz beş
otuz beş sıfır beş.
sıfır beş.
Ver bakayım. O ne?
Başka
Sunucu kapısı. Bunu da aklıma doksan beş yetmiş üç.
doksan beş yetmiş üç doksan beş yetmiş üç doksan beş yetmiş üç doksan beş yetmiş üç doksan beş
Şimdi buraları bir arayak. Aa, yine pil çıktı. Bana pil önemsiz. Aha, bir kart daha buldum.
beş yetmiş doksan beş yetmiş.
Aha, araba, araba anahtarı buldum. Her şeyi buluyorum. Daha bir şey yoktur herhalde ya, boş ver. Şuralarda belki.
Abim daha yeter ya.
Aa bak. Varmış dedim sana. Klavyeyi mi alacağım? Klavye de lazım. Ha, klavye lazım da evet. Ya ama yeter tavuk kuşu efendi. Burası nasıl açıldı? Neyse.
Aa, bunlarda neden maske var?
Bunlar işte bu adamları hipnoz ediyor ya. Bilmiyorum neden maske takıyor. Çalışın çalışın. Çok iyi çalışıyorlar. Aferin koçlarıma. Hiçbir şey yok. Aha. Bu ne?
Var. Bu ne? Gerçekten yani.
Hediyeler var burada. Şu anahtar. Ha, bu işe yaramıyor. Geliyor canım patron.
Geliyor.
Ne yapacağım buna? Belki bu buraya açıyordur. Aha. O kapı nasıl açıldı? Bu mu açtı ya?
Evet. Elektrik çok...
Ay acayip şur. Bence bu değil. Bu açmadı. Farklı bir anahtar açtı. Tamam. Şuradan hemen içeri girelim. Kapıyı kapat.
Kapıyı kapat.
Dur. Ha, şu perde taktı. Kapı şu perdeyi.
Bu ne?
O ne? Süper şarj. Aa, bu olabilir mi? Süper şarj. İçinde bir şey var.
Giremiyoruz. Bunları bir yola parçalayacağız.
Aa, o ne? O ne? Dur. Abi o ne? O, o.
Burada bir yer var. O ne? Buraya bir şey lazım.
Gizli bir yer. Olabilir mi? Şu parlayan şey.
Onu alacağım. Bir dakika bir sal. Zaten elinde bir şey var. Şu tornavida var. Hayır, bu farklı bir şey için. Nerede patron? Bu, bu buraya girmeyeceğiz. Nasıl giriyorduk oraya ya? Hatırlamam lazım. Bir yerden tornavidayla giriyorduk. Tamam.
Stop it right now.
Bırak abi, bırakın ya. Şu, bu kapı da kilitli. Gardiyan oradaysa giremezsiniz. Ne yapayım? doksan beş yetmiş üç şifreyi unutma, tamam mı bak?
Evet zaten biliyorum doksan beş yetmiş üç.
Ya koşma ya. Bu koş gelişe bak nasıl geliyor.
Bizden daha küçük ya.
Zaten.
Stop it right now.
Şimdi şu tam tavuk efendi yok. Gelmez ya.
Gelir.
Tamam, bıraktı. Ha bak şurada şey var işte.
Ama nasıl açacağız?
Ona havalandırmayı nasıl şey edeceğiz? Şu itilmiyor ya. Ben yine bir dakika. Şu evdekini bırakayım. Ses çıkmıyor değil mi? Ses yapmıyor bu eşyalar. Yapıyor. İnşallah. Patron yapma. Patron canım patron.
Ya. E ne yapıyor? Onu yapınca ne oluyor? Oo diye donuyor muyuz biz?
Yani. Şimdi tekrar kapa. Özel bir alet.
Kapı açıldı.
Şu ne işe yarıyor? Bir şey silah parçası.
Oo. Ya nasıl gördü şimdi? Oraya geliyordu.
Bir dakika.
Orada bekliyordu kesin.
Ha tamam. Şurada işimiz var o zaman. Buraya gireceğiz.
Nasıl gireceğiz?
Göstereceğim. Bıraktı inşallah tavuk.
Stop it right now.
Bırak. Hah, kaçtı.
Dediğim gibi bazı şarkıcı olamaz.
Ya zaten ama şarkıcı olmak değil bence.
Ne sen o zaman?
Şu klavyeyi almamız lazım. Canım klavyem benim. Cici klavye.
Ne yapacağız?
Bir ana açıktı burası.
Kapatmış.
Anahtarı tekrar almalıyım. Kapa şurayı.
Aç şurayı. Buradaki anahtarları almadım ben ya. Aldım.
Aa, abim hani o yakalıyor ya.
Ee.
Yakalayınca o aynı yere mi saklıyor sence?
Yaz eşyalarımızı neden alsın? Aha. O ne?
Oh.
Para para. Tam bir şey yok.
Abim mantık düşün. E, eğer
Yes ama ben bu oyunda nasıl mantık olsun? Tam gerçekte öyle olur. Ya. Geliyor.
gerçekten tavuk gibi geliyor ya.
Hmm.
Ama tavukta bir sorun var. Böyle kıt kıt gıdak yapmıyor. Sadece koşuyor.
Ya ne yapıyorsun? Çekil. Aa, daha gelmiyorsundur. Gelmiyor. Ha burada güvenlik var. Bunu nasıl çıkaracağız? Şu kapı açık mı? Bu da kilitli, her yer kilitli. Ee, burası kilitli. Hiçbir altta yok. Asansör şuraya gelsin.
En yukarı kata gidelim.
Şu alt katta hiçbir şey mi yok? Bence var ya.
Bence şu an güncelleme olmadığı için diğer güncellemede olacak.
Patron bey evet evet. Hı. Bu, burada takıldı ya. Neyse benim umurumda değil de. Yok. Saatli radyonu incelemeye zaten elinde bir şey var. Şimdi buraya da girelim. Giremiyoruz ya. Ne yapacağım? Aç şuraları. Para. Bir de şuralara bakalım. Yok. Yok, hiçbir şey yok. Kapı kilitli. Şu kesmiyor mu? Hmm, nasıl, ne yapalım yaz?
Düşüneyim. Buldum.
Ne? Ha bir dakika, aklıma fikir geldi. Sen fikrini söyle.
Evet, ne? Ha, buldum. Kom kesin onda bir anahtar vardır.
Şu. Bu anahtar bu bu.
Hayır, o, o adam da o adam da diyorum.
Bu. Bak buraya açıyor derim işte.
Ben onu dem demiyorum.
Şifreyi söyle.
Heh. Do dur. Heh, heh. doksan beş.
Ne diyorsun? Söylesen o sıra.
doksan beş.
yetmiş üçten biliyorum. Nasıl?
Bu şifre değil.
doksan beş yetmiş üç. Neyini kabul ediyorsun? Mükemmel şifre.
Galiba başka bir şifre.
Hayır, başka bir şey değildir.
Ama ben yanlış mı ya? Bakak mı?
Bakarız. Şuralar.
Şifre neydi? doksan beş yetmiş üç sunucu kapısı kodu.
Sonuncu kavga oldu.
Tavuk efendim.
Tavuk.
Ne yapıyor? Gitti.
Bak oldu yani.
Yani çok akıl değil gibi oraya gidip neden gülüyorsun? <laughs> Dedeye bak ne kadar da sinirli. Ya neye gülüyor kapılara geçip ya?
<laughs> Galiba kapılar canlı.
Hayır, U S B gerekiyor. Mu? Cihazın şifresini girin diyor.
Evet girdik işte girdik.
Hmm. U S B bellek arıyor istiyor herhalde. Bir dakika. O zaman şu... Aa, burayı iyice aramadık.
Abim ne olabilir?
Çıkar buradan bir şey. Ben bekliyorum.
O ne?
Aa bak. O ne la?
O ne?
Akla tut şunu.
O ne? Göremedim.
H T S H T S bak. H T S F Q. Ay! Neden böyle gizli gizli geliyorsun?
Eyvah.
Fazla canı izle istemiyorum. İstemiyorum.
İstemiyor.
Bir dakika. Kap kapı çalıyor. Sen koş kapıya bak.
Ayşen çık.
Bu ne? Bir dakika ya.
No, bak oldu değil mi?
Büyük ihtimalle oyunda bug oldu. Bir dakika, kimse bizi yakalamıyor mu?
E,
Bakayım tavuk efendi bizi yakalayacak mı?
ses çıkar. Onunla, onunla ses çıkar mı sence?
Ses çıkmıyor.
Kağıta çıkarabilir mi?
Heh, tavuk efendi burada. Tavuk efendi.
Hiçbir şey yapmıyor.
Oyun bug'a girdi. Nasıl beceriyorum ben bunu? Arkadaşlar şu an tarihte bir ilki görüyorsunuz. Oyun bug'a girdi.
E, e, çok iyi. Her şeyi yaparız.
Ama ben istemiyorum.
Hayır.
Ee,
Çıkacaksın.
video izlemek istemiyorum. Heh. Ben bir mahkum ve sonsuza kadar çalışmalı.
Bu ne?
Dövüyorlar beni. Bak edepsizliğe bak. Bak şuna bak. <laughs> Arkada ne yapıyor sekreter? Hala vuruyor. Utanmaz. E. Tamam.
E, bu kadardı. Bu ne?
Üretim kolonisi ne var? Buraya sonra gireriz.
Ofis ne demek?
Arkadaşlar neyse, bu videoluk bu kadar olsun. Eğer ki beğenirseniz beğeneceksiniz. Yoksa yok. Beğenirseniz bunun devamını getiririz mi yaz bitiririz.
Evet.
Yani şimdilik bu kadar olsun. Başka başka bir şey diyecek bir şey bulmuyorum. Bir dakika kaldı. Ee, bir dakika. Bir dakikada ne yapak? O sırada biz e, ekstrem deneyelim. Bakayım neymiş ekstrem. Geç geç geç.
Esrim. O ışık yok.
Wow ya, çok zekisin. Tamam. O ne? E hız farkı aslında biraz daha hızlı. Ama çok hızlısın tavuk efendi.
<laughs> No. Ay, horoz olmuş. Horozlar kadar.
Hayır, tavuk efendi bu. Nerede? Tavuk efendi. <laughs> Son gün. Nerede? Gel tavuk efendi. Abi şu tav tavuk efendinin hızını görüyor musun? Tavuk efendi tehlikeli bir insandır. Yani bak korkutuyor insanları, görüyor musun? Neden tavuk gibi koşuyorsun? Tavuk efendi öldüm. İstemiyorum.